Nebil gecelerinden herkese merhabalar. Bir başka olur Nebil'in geceleri diyerek şöyle bir support sınıfıyla başlayalım. Support sınıfından önce hangi silahları veriyor pek bilmiyorum ama burada Lewis gun bastırma veriyor diye biliyorum. Lewis gun bastırma oynayabilirsiniz. Bar siper oynayabilirsiniz ama bunun yirmi mermisi var. Şöyle bir bar siperle ben de uzun süredir denemek istiyordum bu silahı. Şöyle bir denemek için başlayalım. Bar siper iyiymiş ya. Ha, başlangıcı hızlı oldu ama yirmi mermisinin olması. Şöyle bunu buraya atalım. Böyle bununla siper arkasından oynamanız daha mantıklı çünkü. Çünkü bir sıkıntısı var. Bir sıkıntısı var, yirmi mermisi var. Ama şeyi e, Battlefield birde destek sınıfında tepmesi en az, en az olan silahlardan biridir. Kontrolü çok rahattır. Ne yapıyorsun lan? Aa, havan kalmış elimde. Ya şimdi havan yasak falandır.
We have taken objective Duff.
Hemen bir konuşlanma atayım. E, havana iptal edeyim. Ya hep onu bilerek yaptım arkadaşlar. Şimdi yasak falandır. Durduk yere biz de havan yüzünden babayı almayak. Onun yerine bundan alalım. Siz de mutlaka bundan alın. Ya da mesela tank vardır. Tankın peşinden gideceksiniz. Arkadaşlarla oynuyorsanız böyle bir ekip halinde bir kişinin tamir aleti almasını da tavsiye, böyle yarar var. Çünkü e, tankı çok daha rahat tamir ediyor. Hatta şöyle bir göstereyim. Ben de dursun. Tamam. Arbaletlerini ona almış olalım. Diğeri de bu. Evet, mesela şurada bir tankımız var. Bu tankın, tabi bu tank değil, daha büyük tanklara yapıyorlar. Bunu böyle tamir edebiliyorsunuz. Hatta şöyle yatalım bunun üstüne. Kanka ne yapıyorsun? Ben de ateş edeyim. Dur beraber edelim. Tankı modifiyeledim gene.
Feindliches S M G da drüben!
Bak kanka baskı atışı yapıyorum Kong. Ne yapıyorsun Kong? Ya hadi gidelim ya. Buradan durmuş kill farmlıyor ya. Tamir alet. Neyi tamir ediyor bilmiyorum. Havayı. Ortamın havası bozulmuş. Havayı tamir edelim. Ağaç tamir edelim. Aa, vurdu lan ağaca. Acaba düşman öldürülüyor mu? Baba baba.
Taken objective.
Hain. İşte sıkıntısı bu ya. Ben böyle çok kaçıran adamlara göre değil, benim gibi adamlara. Şurada şurada. Nereye gitti lan bu? Elle elle elle. Ha.
Feindlicher Sanitäter!
Allah, mermisi bitti ya. <laughs> Ben çok içerilere giren adamım.
We have lost objective Freddy.
Bu bana göre değil. Bir diğer tavsiye edeceğim silah yakın mesafelerde affetmeyen üç dört kişiyi alıp rahatlıkla çıkabileceğiniz Suat'ın en çok sevdiği. Adeta uğruna şiirler, metiyeler düzdüğü Parabellum. Parabellum, Cetina, Rize Ardeşen dökme silahı. Baba burada burada bak. Bu başka yerde bunu yapamazsınız başka silahla, mümkün değil. Gelme gelme. Lan gelme manyak. Kaldır lan madem geldin. Bir tanesi ayıktı. Kaldırsaydı eğer orada bir fark etmeseler mahvedecektim adamı. Rize Ardeşen silahıdır da. Var mı başka meraklısı? Çıkacağım mı gene aynı yere?
Ein Späher!
Bu ara iyi kullanırım. Çok seker ama ben iyi kullanıyorum bir şekilde. Bilmiyorum, elim yatkın herhalde bu silaha. Şimdi niye buraya geldik? Bir düşünelim. Biz buradan B'ye doğru kayarız.
We have taken objective Apples.
Hadi be. Aa, bin dokuz yüz yedi sipere denk geldim. Olmaz. Olamaz, imkansız. Geldik, denk geldik. Yapacak bir şey yok. Parabellum iyidir ya. Para, Parabellum. Jetine bakayım. Aa, Parabellum'un bu jeti bakayım. Duvarda duruyor genelde bu. Çok ses var. Al mermi vereyim sana.
Hier, frische Munition!
Gördüm ki. Ay senin, ay senin maskene takayım be çocuk be. Maske takacağı ben taktım gel.
We have lost objective Apples.
Parabellum getir bakayım. Birazdan başlarız ya. Ee, iki maç otursun. Ee, orayı aldık, orayı aldık. Ee, burayı da alacağız. Ee, ulan B'nin oradan. Koş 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 koş. Tamir aletiyle koş. Biz gideriz ormana, hey ormana. Bir de bombalar falan yanlış benim ha.
Feindlicher Späher gesichtet!
Parabellum getir onu bakayım. Ulan sana mermi atayım dur. Ulan atamadık ki herif gitti. Gaza geldi gitti herif.
Hier, Munition!
Uşak bir kaldı bakayım. Uşak bir kaldıysa beni ben neler edeceğim onu sen bir bana bir, bir kaldı beni ya. Vay arkadaş demek ki kaldıramıyorlar. Baga girdik. Tamam kalktım kalktım. Buglanmış. Tamam. Olur öyle. Buglanıyor oyun. Yapacak bir şey yok. Bu oyunun doğasında var.
We have taken objective Butter.
Çok açığa çıktım ya. Baba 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 baba. Gitti en son bunu aldı geldi. Bak bak bak. Bak hele bak. Neyse şunları bir düzeltelim de zamanı geldi. Gaz değil lan, ben yakıcı seviyorum. Ben yakıcı bomba seviyorum arkadaş. Yakacak. Parabellum getir onu bakayım.
We have lost objective Butter.
Delikanlı ne yapıyorsun?
We have taken objective Apples.
Mehr Munition!
İnşallah bizim adamladır ha.
Munition, hier!
Burada sürekli ikmal yapacaksınız. Bizim adamlar. Ne yatıyorsun lan yere? Bir tane daha var burada. Geliyor. Oo. Obrezle ölmek gibi de güzel bir duygu yok ha. Adam tek attı. Canını yediğim tuttur söylüyorum zaten. Kulak. Bende de var, çok güzelsin. Kulak. Niye kulak diyorlar bilmiyorum. Lan biz B'de niye oynuyoruz oğlum sürekli? Manyak mıyız lan? Arkadaş ben bu B'yi bir türlü oturtamadım şablona. Bu adamlar nereden geliyor ha? Bu taraftan geliyorlar. Bir dakika. Bir dakika abiler, bir dakika. Abiler bir dakika. Onların mabadı du. Onlara buradan bir mabat çakalım. Şöyle atalım. Orada bir yansın. Yansın ortalık Numan. Lokman ver oğlum müziği. Yansın ortalık anasını satayım. Tıt tırıt tıt tıt tırıt tıt.
We have taken objective Butter.
Nerede? Lan oğlum bir dakika lan. Lan oğlum nereden ateş ediyorsunuz belli değiller. Bak burada.
Es ist einer ihrer Späher!
Adam bir saat oradan bakmış lan. Dürbüne bak nasıl parlıyor lan. Şurada oğlum adam.
Feindlich S M G!
Lan ne oluyor lan? Ihlıyor adam. Baskı ateşi. Baskılar bizi yıldıramaz ateşi. Al bakayım sana mermi.
Hier ist Munition!
Hadi bakayım devam. Hemen yere yat. Lan gerek yok. Hafiften de yamuk tutuyor. Sanki şey P U B G ile Q'ya basmış gibi. Ama bir tane adam görmüş şurada. Yanlış görmüşüm, devam. İhtiyar adamım, gözlerim kadar.
We have lost objective Apples.
Oğlum ne bağırıyor bu adam? Uh diye. Nereye ateş ediyorsunuz? Kime ateş ediyorsunuz belli değil ha. Görmeyelim bir yere ateş edin. Ben böyle bir delikanlı. Allah. Allah Allah diğer geçer genç o. Kaldır kaldır. Ula şerefsiz. Nereye la? Ula şerefsiz sen vurdun beni he.
O benim parabellumu getir bakayım.
Braucht jemand Munition?
Onlardan atayım. Al al sık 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 sık.
Hier, Munition.
Sık sık durma sık. Al bakayım mermi al. Al bakayım onu mermi, mermi alın bakayım. Alın.
Munition für dich.
Mermi. Allah bizim şarjör bitti. Şurada bir saat bir dolduracağım ben arkadaşlar. Bir saat bekleyin. Ha, bir dolsun başlayacağız.
We have taken objective Duff.
Doldu tamam hadi gidelim. Orada bir şey ateş ediyor. Ateşi gözüküyor ama adam gözükmüyor. Allah buralarda bir yerdeler. Sesini duydum.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Senin sesini duydum ki.
We have taken objective Edward.
Sen sesini çok çıkartıyorsun. Yapma. Parabellum getir onu bakayım. Ha bakayım mermi al onu.
Hat jemand Munition bestellt?
Yak oraya mermi yak bakayım.
Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig.
Ula bir mermi de kendime atayım bari. Burada bir arkadaşlar bir saat mola silah dolduracağım. Heh bitti tamam geliyorum. Al bakayım mermi al uşak mermi al. Onu sık bakayım mermi sık her yere sık onu.
Munition, greif zu. Hier, Munition für dich.
Bak öleceksin al mermini öyle öl. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha oraya mı dur adam? Nereye dur? Adamı göster bakayım. Burada kim var lan? Lan buna mı ateş edeyiniz lan?
Frische Munition.
Allah. Yaralıyım yaralı.
Halfway there, we have the upper hand.
Bir şey bize ateş ediyor ya. Ne bu bize ateş eden? Öleceğiz zaten. Şurada ölelim abi. Çok adam varmış lan buraya bakan. Madem öleceğiz emanetler üstümüzde kalmasın abi. Aha vurdum. Bu da vurur. Ben D'ye bir geri çekilebilir miyim? Ölmeden çekildim ya lan geriye. Aa, normalde hayatta yapmayacağım şeyler bunlar benim. Uzağa sıkamıyor. Sıkıntısı bu. Uzak olmayacak.
Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig.
Uzak işini de bununla çözüyoruz.
Ulan dört mermisi kaldı. Bir saniye, bir, bir dakika. Ben mermi dolduruyorum, bir dakika. Tek sıkıntısı bu ya. Bir dakika ben mermi dolduruyorum.
Munition, hier!
Ha, tank gidiyorsa ben de tankın ardından böyle yavaş yavaş götüm götüm giderim. Bak adam burada. Adam değilmiş ki lan o. Kankam güzel yerden ateş ediyorsun ya valla. Sen vuramazsan ne olacağını biliyorsun değil mi? O atın çorbasını yapma zamanı gelmedi mi? Bana bak, sana bir özgüven gelmiş o atla ha. Hadi git o atın canını doldur gelip.
Braucht jemand Munition?
Return to the combat area.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayırdır? Ben gözlem, gözlem şey kullansam ben sana sorardım da. Gözcü olsam bir şey yapamıyorum şu an. Yapamadığım ana denk geldim. Parabellum getir onu bakayım.
Hier, Munition für dich!
Parabellum candır ya, gerisi heyecandır.
We have taken objective butter.
Da drüben ein berittener Feind.
İkiyi vurur söyleyeceğim. Aa, gidip atın canını doldurup geldi ama. Yaptığının kimseye zerre faydası yok o adamın. Kaldır bakayım. Sıhhiyeci kardeş. Kaldır bakayım gülüm, kaldır bakayım. Parabellum'la devam. Kendinden başka kimseye faydası yok o adamın ya.
Hier ist Munition.
Al al al. Mermi alın.
Hat jemand Munition bestellt?
Buralara gelin, mermi alın buralardan.
Sturmsoldat gesichtet.
Aa, benim mermi bitti. Çocuklar bir dakika. Ben yokum. Ben burada yokum.
Bin hier auf dem M G gestoßen.
Ne var? Ben de seni vurdum. Alttaki adam vurdu ya. Çok ses vardı ya burada. O yüzden oldu biraz da. Lewis gun bastırmayı da bir deneyelim bir tık daha. Haydi bunu da bir göstermiş olalım. Bir, bir, bir de Lewis gun bastırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi bunun mermileri biraz daha böyle yavaş sıkılıyor. Ama bunun özelliği farklı.
Da, ein Speer!
Lan bir önümden çıkın, ben öldürürüm, tamam. Zombi krom mu? Oo. Öldü. Bunu bir yere, bir yere dayayacağınız mümkünse. Oradan ta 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 ta. Başka bir şey yapmıyor zaten. Çok yakına girmemeye çalışın. Bu yakına girdin mi adamı var ya ifrit eder. Al bakayım mermisi kal.
Munition für dich.
Gitti adam ya, mermi almadan gitti.
Hier, Munition!
Bununla da gene takımın yanında gezip sürekli, yani adı üstüne destek zaten.
Munition, greif zu!
Al bakayım.
Return to the combat area.
Ana burada alan bitti. Yattım, ölürsem ölürüm ya. Nerede yatıyorsa gözükmüyor ki. Çok dikkat çekti bu taktik. Çok dikkat çektik orada ya.
Das ist ein feindlicher...
Ben vururum ama genç. Yani yapacak bir şey yok. Ben vururum. Ben vururum. Ben sana benzemem. Vurduğum yerde gül biter. Dur lan şunu şuraya bir atayım bakayım ne olacak.
Ein Speer! Seht ihr ihn?
We control all objectives.
Heh, sonunda ya.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
Ay tüylerim çekildi, o neydi? Oo, içim, içim böyle bir burkuldu ya.
Da ist ein Panzer!
We have lost objective Edward.
Frische Munition!
Al al. Hadi karakter. Haydi canını toparla haydi.
Aa, maç bitti. <laughs> on dörde dokuz oynadık. Destek sınıfının giriş silahlarıyla oynamaya çalıştık. İlk başlarda bu kadar az kill alması gayet normal. Silahların hepsinin birbirine göre avantajı ve dezavantajları var. Barı gösterdik. Parabellum'la bayağı bir oynadık. Lewis gun bastırmayla da oynadık. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizler de e, mangamız birinci manga olmuş. Sizlere de faydalı olmuştur. Umarım. Ya ben de çok bilgi sahibi değilim. E, ufaktan böyle bir bilgi vermek, diğer sınıfları da göstermek adına oynadığım bir maçtı. Şöyle bir kendi istatistiklerimize bakalım. Takviye skoru en iyi takviye skorunda üçüncü olmuşuz. D M G ile en iyi üçüncü, on dört tane kill. üç kere manga dağıtıp bir kere de gitmişiz ama işte orada bir toparladık durumu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan nisan ettiysek affola ki derken de ettik. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.